Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 3. ünite denklem ve eşitsizliklerin hareket hız problemleri konusunu işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sabit bir V hızı ile t zamanda x kadar yol alan bir hareketli için hız problemlerinde arkadaşlar tek bir formül vardır. O da x eşittir v çarpı t'dir. X eşittir v çarpı t. X dediğimiz yol, v dediğimiz hız, t dediğimiz zamandır. Yol eşittir hız çarpı zaman bağıntısı vardır. Şimdi burada sadece bu formülü kullanarak bütün sorularda, tabi bazılarının mantığı farklı oluyor. Sadece bu formüle göre soruları çözmeye çalışacağız. Şimdi bazı ipuçları var, bazı bilgiler var. Hız sabit kalmak koşulu ile zamanla yol doğru orantılıdır. Eğer biz x eşittir v çarpı t formülünde v'yi yalnız bırakacak olursak her tarafı t'ye bölmemiz gerekir. Yani v eşittir x bölü t olur. Gördüğümüz gibi x ve t bölüm durumunda. Doğru orantı bölüm durumunda yazıldığı için burada x yani yol ve zaman doğru orantılıdır. Yani zaman arttıkça yolun uzunluğu da artacaktır. Aynı şekilde t'yi yalnız bırakacak olursak her tarafı v'ye böleriz. Yani buradan t eşittir x bölü v gibi bir formül elde ederiz. Burada da x ve v yani yol ile hız yine doğru orantılıdır. Hız arttıkça alınan yol da artacaktır. Aynı şekilde x eşittir v çarpı t formülü zaten hız ile zaman yani v ile t arasındaki orantı ters orantıdır. Çünkü ters orantı çarpım şeklinde yazılırdı. V ve t çarpım durumunda olduğu için bunlara da ters orantılı diyebiliriz. İki aracın eşit zamanda aldıkları yollar bu araçların hızları ile orantılıdır. Yani doğru orantı diyebiliriz buna. Sadece orantıdan bahsediyorsa bu bizim için doğru orantılıdır. Hareket problemlerinde hızın birimi önemlidir arkadaşlar. Hızın birimi eğer kilometre bölü saat ise yolların kilometre ve zamanların saat olması gerekiyor. Yani biz kilometreyi, yolu kilometre alıp zamanı dakika alamayız. Burada bazı çevirmeler yapmamız gerekiyor. Gerekiyorsa kilometreyi metreye, gerekiyorsa dakikayı saate ya da saati dakikaya çevirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde hızın birimi metre bölü dakika ise yollarımız metre cinsinden, zaman ise dakika cinsinden olmak zorundadır. Buradaki birimleri birbirine çevirmezsek işlemimiz yanlış olur. Kilometre bölü saat, yani yolumuz kilometre, zamanımız saat olacaktır. Aynı şekilde diğer bir birim metre bölü dakikadır. Yani yol metre olacaktır, zaman ise dakika olmalıdır. Şimdi ilk sorumuza bakalım.
A kentinden 120 km hızla hareket eden bir otomobil 20 dakika sonra B kentine ulaşıyor. Buna göre A ve B kentleri arası kaç kilometredir? Bütün soruların çözüm yolu aynı şekildedir. Bir tane yolumuz var. İki tane kent arası demiş, A ve B kentleri. A'dan yola çıkıyor 120 km bölü saat. Bakın birimimiz kilometre bölü saat, yani yolumuz kilometre, zamanımız saat olmalıymış. Otomobil 20 dakika sonra, bize dakika değil, eğer ki yol kilometre ise zaman da saat olmalıdır. O zaman bizim bu 20 dakikayı saate çevirmemiz gerekiyor. O zaman şöyle diyelim. 20 dakika kaç kilometre? Pardon, kaç saat? 20 dakika kaç saat yapar? Öncelikle bu çevirmeyi yapmamız gerekiyor. Ondan sonra soru çözümüne geçeceğiz. Şimdi şöyle diyelim o zaman. 1 saat 60 dakika ise kaç saat? 20 dakikadır. Gördüğümüz gibi 20 ile 60 arasında 3'e bölünmüş. Üçlük bir oran var. Yani buradaki saatimiz 20 bölü 60'tır. Yani 1 bölü 3 saat. O zaman 20 dakika 1 bölü 3 saate denk geliyormuş. Demek ki bu adam A'dan B'ye 1 bölü 3 saatte gidiyormuş. Yola x diyelim. A ve B arasındaki mesafe x olsun. Formülümüz x eşittir v çarpı t idi. Yolu istiyor bizden. A ve B kentleri arası kaç kilometredir? Hızımız 120. Zamanımızı da saate çevirdik. 1 bölü 3 saat. Bu da ne yapar? 120 bölü 3'ten 40 kilometre. Demek ki A ve B kentleri arası uzaklık 40 kilometreymiş. Bir başka sorumuz. A noktasından 180 metre bölü dakika hızla hareket eden bir yaya 540 saniye sonra B noktasına ulaşıyor. Buna göre A ve B noktaları arası uzaklık kaç metredir? Bakın birimimiz birim metre bölü dakika. Yani zamanımız dakika olmalıymış. Şimdi iki tane kent arasında bir yolumuz var. Yolumuz x olsun. Hızımız 180 metre bölü dakika. Şimdi zamanı bulmamız gerekiyor. 540 saniye demiş. 540 saniye burada dakikaya çevirmemiz gerekiyor. Kaç dakika? Çünkü eğer metre ile işlem yapıyorsak zamanımız dakika olmalı. O zaman diyoruz ki 1 dakika 60 saniye ise 540 saniye kaç dakikadır? Buradan da 9 dakika olarak bulunur. O zaman diyoruz ki A'dan B'ye 9 dakikada gidiyormuş. O zaman formülümüz yine x eşittir v çarpı t'ydi. Yolu bilmiyoruz zaten, yolu istiyor. Hızımız 180 metre bölü dakika. Zamanımız 9 dakika. O zaman 180 çarpı 9'dan 0, 2, 1620 metre. Demek ki A ve B noktaları arası uzaklık 1620 metreymiş. Bir başka sorumuz.
A ve B kentleri arası 480 kilometredir. Şimdi bir tane yol çizelim. A'dan B'ye gidiliyor. A kentinden 60 kilometre bölü saat hızla çıkıyormuş. 60 kilometre bölü saat. Ve burası 480 kilometre. Kaç saat sonra B kentine ulaşır? Burada da zamanı soruyor. X eşittir V çarpı T formülümüz. Burada yolu biliyoruz 480. Hızımız kilometre cinsinden zaten 60 diyoruz ve T burada T'yi istiyor bizden. Şu sıfırları götürelim. Her tarafı da 6'ya bölersek T buradan 8 saat. Demek ki A'dan B'ye 60 kilometre hızla 8 saatte ulaşıyormuş. Bir başka sorumuz. Bir otomobil 90 km saat hızla 8 saatte bir yolu alıyor. Tamam, ilk bölümünü yapalım öncelikle. A ve B kentleri var. Hızımız 90 km bölü saat ve 8 saatte bu yolu alıyor. Yola x diyelim A ve B kentleri arasına. Formülümüz x eşittir VT idi. X isteniyor zaten. Hızımız 90, zamanımız da saat cinsinden 8. Demek ki buradaki AB yolumuz 720 kilometre. Şimdi diyor ki aynı yolu 60 kilometre hızla alan bir otobüs kaç saatte alır? O zaman burada yeni bir grafik çizelim. Yine kentlerimiz A ve B. Aynı yol dediği için x'i bulduk. Yani buradaki mesafe 720 kilometre. Ve A'dan yola çıkan otobüsün hızı da 60 kilometre bölü saat. Bizden istenen zaman, yani t kaçtır diye soruyor. Yine formülümüz x eşittir v çarpı t'dir. Yolumuz 720, hızımız 60 ve zamanı istiyor. Şu sıfırlar gider. Her tarafı 6'ya bölersek 12 saatte alabilirmiş. Bir başka sorumuz. Bir araç A'dan B'ye 60 km saat hızla gidip hiç durmadan saatte 90 km hızla geri dönüyor. Gidiş dönüş 15 saat sürdüğüne göre A ile B arası kaç kilometre bölü saattir demiş. Bir iki tane kent çizelim A ve B. Şimdi öncelikle diyor ki A'dan B'ye 60 km hızla gidiyor. Ve dönüşte de hiç durmadan, bunu farklı renkle gösterelim. Dönüşte de bakın B'ye uğruyor. Yani yolumuz şu. Önce gidiyor, sonra geri dönüyor. B'deki hızı da B'den A'ya giderkenki hızı da 90 km bölü saat. Ve gidiş dönüş 15 saat sürüyormuş. Yazalım bunu. Gidiş dönüş artı diyelim 15 saat. O zaman bakın yola x diyelim. Yol sabit. A ve B arası hem gidişten dönüşte yol değişmiyor. O zaman diyelim ki A'dan B'ye gidiş t saat sürsün.
T saat sürsün. O zaman toplamları 15 olacağına göre B'den A'ya gidişimiz ise 15 eksi T kadar sürecektir. 15 eksi T saat sürecektir. Şimdi bu x eşittir VT formülünü iki defa uygularsak işlemimizin sonucunu bulabiliriz. Şimdi giderken gidiş için x eşittir v çarpı t yapalım. Zaten yolu bilmiyoruz. X eşittir hızımız 60. Zamanımız da t dedik. Bu gidiş. Bir de dönüşe bakalım. Dönüşteki yolumuz yine x. Hızımız 90 ve zamanımız 15 eksi t'dir. O zaman burada 90'ı da atacak olursak 90 çarpı 15 eksi 90 t. Şimdi bu iki denklemde, yani gidiş ve geliş denklemine baktığımız zaman ikisinde de x demiş. O zaman burada x'in eşitleri birbirine eşittir. Yani 60t bizim yolumuz. Aynı şekilde dönüşte de aynı yolu aldığımıza göre 90 çarpı 15 eksi 90t de bizim yine x yolumuzdur. Ve bu denklemleri birbirine eşitleyerek t'yi bulmaya çalışalım. 90'ı diğer tarafa atarsak artı olarak gelir. 90 artı 60'tan 150t eşittir 90 çarpı 15. Şu sıfırlar gider. 15'ler de gider. O zaman t burada 9 saat. Demek ki gidişimiz 9 saat sürmüş. Gidiş 9 saat. Dönüş ise 6 saat. Bizden istenen A ile B arası kaç kilometredir? O zaman burada şöyle yapmamız gerekiyor. Bulduğumuz t değerini herhangi bir denklemde yerine yazacak olursak. Gidiş denkleminde yazalım. X eşittir 60 çarpı t idi. Gidip bu t'yi yerine yazarsak x buradan 60 çarpı 9'dan x burada 540 kilometre. Demek ki A ve B kentleri arası 540 kilometreymiş. Bir başka sorumuz. Hızları 40 ve 60 kilometre olan iki araç A kentinden B kentine doğru aynı anda harekete başlıyor. Hızı fazla olan B kentine diğerinden 2 saat önce vardığına göre A ile B kentleri arası kaç kilometredir diye sorulmuş. Şimdi burada şöyle yapalım. Yine bir yolumuzu çizelim. A ve B diye iki tane kentimiz var. İkisi de A'dan B'ye doğru hareket ediyor. Biri 40 ile gidiyor. Diğeri 60 kilometre bölü saat hızıyla gidiyor. Aynı anda harekete başlıyorlar. Hızı fazla olan B kentine diğerinden 2 saat önce varıyormuş. O zaman şöyle diyelim. Hızlı olan hız bir zamanını biz belirleyelim. T saatte gitsin. T saatte gitsin. Hızlı olan diğerinden 2 saat önce vardığına göre demek ki 40 ile giden T artı 2 saatte varır. Buna göre A ile B kentleri arası kaç kilometredir diye sorulmuş. Yola da x dersek. Şimdi 40 kilometre saat hızla giden için X eşittir VT'yi uygulayalım. X eşittir hızımız 40, zamanımız t artı 2. Buradan x eşittir 40t artı 80 olur. Şimdi bir de 60 km bölü saat hızla giden için bakalım. Burada da yolumuz x, hızımız 60, zamanımıza t demiştik. Bulduğumuz x değeri 60t. Bakın burada da x'in değeri 40t artı 80. O zaman bu x değerlerini birbirine eşitlersek 60t eşittir 40t artı 80 olacaktır. 40t'yi buraya atarsak 20t eşittir 80. T buradan 4. Demek ki hızlı olan 4 saatte gidiyormuş. Diğeri de 6 saatte. Bizden istenen A ile B kentleri arası kaç kilometredir? Bulduğumuz x değerinin sonucunu istiyor. Ve t değerine herhangi birinin değerine koyarsak. Burada koyalım. X eşittir 60 çarpı 4'ten x buradan 240 kilometre. Yani A ve B kentleri arası 240 kilometreymiş. Bir başka sorumuz. 580 kilometrelik bir yolun bir kısmını saatte 50 kilometre hızla, diğer kalanını 70 kilometre hızla giden bir aracın yolculuğu 10 saat sürmüştür. Buna göre 50 kilometre hızla kaç kilometre yol almıştır? Şimdi A ve B kentlerimizi çizelim. Bu yolun tamamı 580'miş. Şimdi diyor ki bir kısmını şuradan yolu bölelim. Şuraya da C diyelim. A'dan C'ye 50 kilometre hızla gitsin. Daha sonra geri kalanı da 70 kilometre hızla gitsin. 70 kilometre. Ve bu yolculuk 10 saat sürüyormuş. O zaman şöyle diyeceğiz. Öncelikle yolumuz 580'di. Biz AC kısmına x dersek CB yoluna da 580 eksi x kilometre kalacaktır. Ve A'dan C'ye t saatte gittiğini düşünürsek toplam yolculuk 10 saat sürdüğüne göre C'den B'ye de 10 eksi t saatte varacaktır. O zaman A'dan C'ye gidiş için x eşittir VT'yi uygularsak x buradan hızımız 50, zamanımız t. Bunu bulduk. Şimdi C'den B'ye gidiş için hesaplayalım x eşittir VT'yi. Yolumuz 580 eksi x. Hızımız 70 ve zamanımız 10 eksi t'dir. Şimdi burada x'i 50t olarak bulduk. İkinci denklemde x gördüğüm yere 50t'yi yazarsam 580 eksi 50t eşittir. Şu 70'te dağıtırsak 700 eksi 70t olacaktır. 70t'yi buraya gönderelim. 580 de buraya gelsin. Buradan 20t eşittir 120 kalacaktır. O zaman buradaki t değerim 6 saatmiş. Demek ki A'dan C'ye 6 saatte varıyormuş. 50 kilometre ile kaç kilometre yol almıştır diyor. 50 kilometre hızla kaç kilometre yol almıştır? O zaman şuradaki denklemde t yerine yazarsak x'i yani AC arasındaki yolu, yani 50 kilometre hızla gittiği yolun uzunluğunu bulmuş oluruz. O zaman x buradan 50 çarpı 6'dan buradan 300 kilometre gelir karşımıza. Bir başka sorumuz. Hızları farkı saatte 30 kilometre. İki tane araç var. Hızları farkı 30 kilometre. O zaman birine V dersek diğeri V artı 30 diyebiliriz. Hızları farkı 30 kilometre oldu. Ne diyor? Aynı anda aynı noktadan ve ters yönlere. O zaman şöyle bir yolumuz var. İkisi de burada. Biri V hızıyla bu tarafa ters yönlere gidiyorlar. Diğeri de V artı 30 hızla bu tarafa doğru gidiyor. Ve bu hareketi 5 saat sonra diyor. Aralarındaki mesafe 750 olacakmış. 750 kilometre olacakmış. O zaman şöyle diyelim. Burada kısıtlayalım yolları. Şu yola X diyelim. Şu yola da Y diyelim. Ve burada 5 saatlik bir yol var. Aynı şekilde ikisi için 5 saat geçiyor. Şimdi X yolu için X eşittir VT formülünü uygularsak X eşittir 5 çarpı V olur. Aynı şekilde burada Y yolumuz için Y eşittir 5 çarpı V artı 30. Yani 5'i dağıtırsak 5V artı 150 olacaktır. Toplam yol yani X artı Y 750 kilometreymiş. Biz X ve Y'nin eşitliğini V cinsinden zaten bulduk. Ve bu değerleri gidip yerine yazarsak, yani X yerine 5V, Y yerine de 5V artı 150. Bunun sonucu 750 olacakmış. 150'yi diğer tarafa atarsak buradan 10V gelir. Bu da 600 olur. Demek ki V buradan sıfırlar giderse 60 kilometre. Hızlı giden aracı soruyor. Biz V'yi bulduk 60. Hızlı olan V artı 30'du. O zaman V artı 30, bu da 60 artı 30'dan 90 kilometreymiş. Hızlı olan aracın hızı 90 kilometre. Bir sonraki sorumuza bakalım. A ve B kentleri arası 900 kilometredir. A kentinden hızları 60 ve 90 kilometre olan iki araç aynı anda B kentine doğru yola çıkıyor. Hızlı olan araç B kentine vardığında yavaş olan aracın daha kaç kilometre yolu kalmıştır? Şimdi A ve B arası 900 kilometre.
Buradan 60 kilometrelik gitsin. Buradan da 90 kilometre hızıyla iki araç aynı anda yola çıkıyor B kentine doğru. Hızlı olan araç B kentine vardığında hızlı olan 90 kilometre hıza giden kaç saatte vardığını bulmamız gerekiyor. Sonuçta ikisi aynı süre boyunca yol alıyor. Yani o şekilde düşünmemiz gerekiyor. Çünkü hızlı olan vardığında yavaş olanın yine aynı şekilde aynı yolu aynı zamanı alacağını düşünmemiz gerekiyor. Buradan şöyle diyelim. Hızlı giden için x eşittir v çarpı t'yi uygularsak yolumuz 900, hızımız 90 ve zamanımız t. Şunlar giderse burada t eşittir 10 saat kalır. Demek ki hızlı olan 10 saatte B'ye varıyormuş. Yavaş olan 10 saatte ne kadar yol alıyor ona bakmamız lazım. Yavaş olan 10 saatte ne kadar yol alır? Yine x eşittir v çarpı t diyoruz. Burada x'i bilmiyoruz çünkü ne kadar yol alır diye soruyoruz zaten. Hızımız 60 ve zamanımız 10. 10 saatte ne kadar yol alıyor? Bu da 600 kilometre. Bizim yolumuzun tamamı 900 kilometreydi. O zaman diyoruz ki daha 300 kilometre alması gerekiyor. 900 eksi 600 buradan 300 kilometre yolu kalmıştır. Hızlı olan B'ye vardığında yavaş olanın daha 300 kilometresi vardır. Bir sonraki sorumuz. Saatteki hızları 50 km ve 80 km olan iki araç A kentinden B kentine doğru aynı anda yola çıkıyorlar. Hızlı giden araç B'ye varıp geri döndüğünde diğer araçla C kentinde karşılaşıyorlar. İki araç yola çıktıktan 6 saat sonra karşılaştıklarına göre AB arası kaç kilometredir? Şimdi bakın ne diyor. Şekil çizilmiş zaten. Burada 50 km ve 80 km olan iki araç var. İkisi aynı anda A'dan B'ye doğru yola çıkıyorlar. Hızlı olan araç yani 80 ile giden bakın. A'dan yola çıkıyor, B'ye geliyor ve hiç durmadan geri dönüyor ve C'ye varıyor. Bu yolu aldığı zaman hızlı olan, yavaş olan araç ise sadece C'ye varıyormuş. A'dan başlıyor, C'ye varıyor ve burada yolculuğu bitiyor. Ve bu yolculuk 6 saat. Yani bu kırmızıyla yazdığım 6 saatte oluyormuş. Aynı şekilde maviyle alınan yolun hepsi de tamamı da 6 saatte alınıyormuş. Şimdi burada şöyle düşünmem gerekiyor. Öncelikle bir yollarımızı ayıralım. Şuradaki yola x dersek, şuradaki yola y dersek. Yavaş olan Sadece A'dan C'ye gidiyor. Buradaki X yolu o zaman 50 km hızla gidiyor ve 6 saatte. Kolaylıkla X yolunu bulabiliriz. 50 çarpı 6'dan 300 kilometre. Demek ki AC arası 300 kilometreymiş. AC uzunluğu 300 kilometre. Şimdi hızlı olan için aldığımız yola bakalım. Hızlı olan araç bakın öncelikle A'dan C'ye gidiyor, C'den B'ye gidiyor ve B'den tekrar C'ye geliyormuş. Yani aldığımız yol A'dan C'ye X, C'den B'ye Y ve B'den C'ye yine Y. O zaman yolumuz X artı 2Y. Hızımız 80 ve zamanımız 6 saat. Bütün bu yolu 6 saatte alıyormuş. Buradan X artı 2Y 480 olacaktır. X'i zaten bulmuştuk 300 kilometre. Bunu yerine yazarsak 300 artı 2Y eşittir 480. 300 diğer tarafa giderse 2Y burada 180 olur. Yani Y burada 90 kilometre. Demek ki Y yolu yani CB yolumuz 90 kilometre. Bizden istenen AB arası uzaklık. AB arası uzaklık ise 300 artı 90'dan 390 kilometre olur. Bu videomuzun son sorusuydu arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde hareket problemlerine devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.